Arkadaşlar herkese merhaba, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün size kök, ek ve sözcük yapısından bahsedeceğiz. Ee, konuya başlamadan önce Türkçenin dünya dilleri arasındaki temel konumundan bahsetmekte fayda var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Ee, bu yüzden dilimizde Türkçe ekler oldukça önemlidir. Peki bu önem nedir? Arkadaşlar dil canlı bir varlıktır. Canlı olduğu için zaman zaman bazı kelimelere ihtiyaç duyar. Bu ihtiyacını da ekler sayesinde gerçekleştiriyor. Evet, konumuza giriş yapabiliriz. Sözcükte yapıyı göreceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi üç ana başlık altında göreceğiz. Önce köklerden bahsedeceğiz. Kökleri isim ve fiil kökü olmak üzere iki ana başlık altında işleyeceğiz. Ekleri de yine yapım eki ve çekim ekleri olmak üzere iki ana başlık altında göreceğiz. Sözcük yapısını da basit, türemiş ve birleşik sözcük olarak gördükten sonra konumuzu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, ilk olarak kökten başlayalım. Bakalım kök neymiş? Bir sözcüğün ek almamış ve parçalanamayan anlamlı en küçük birimidir arkadaşlar kök. Bakalım örneğimize. Sözcüğüm göz. Göz sözcüğüm kök haldedir değil mi? Zaten kök halindedir. Sözcüğüm gözlük. Bakın lük yapım eki almış sözcüğümün kökü gözdür. Birazdan bunun nasıl yapım eki olduğunu göreceğiz. Gözlük sözcüğümün kökü ne oluyor? Yine göz oluyor. Bakalım gözlükler. Ler çekim ekini almış sözcüğüm. Yine lük yapım ekini almış. Yani gözlükler sözcüğümün kökü de nedir bu durumda? Gözdür arkadaşlar. An, e, parçalanamayan anlamlı en küçük birimidir sözcüğümde. Bakalım bal. Bal sözcüğü kök haldedir değil mi? Şu kelimeye bakalım, balık. Arkadaşlar balık sözcüğümün köküne bal diyebilir miyim? Ik, yap, ık eki almış diyebilir miyim? Dersem arkadaşlar büyük bir yanılgıya düşmüş olurum. Neden? Çünkü arkadaşlar balık sözcüğü ile bal sözcüğünün anlamca bir bağlantısı yoktur. Balık zaten kök halindedir. Yani arkadaşlar kök sözcükte anlamlı en küçük birimdir. Bu durumda balık sözcüğümün zaten kök halinde olduğunu söylemem mümkün. Yani onu bal olarak ayırmayacağım. Çünkü arasında anlamca bir ilişki yok arkadaşlar.
Kökleri isim kök ve fiil kök olmak üzere iki gruba ayırıyordum. Bakalım isim kök neymiş? Varlıkların, kavramların, duyguların ismi olan köklere isim kökü denir. Mekmak, mastar eki almazlar. Bakalım arabamak diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Kitapmak diye bir şey var mı? Yok. Yani bu sözcüklerin belli varlıkların ismi olmuşlar mıdır? Evet. Bakın herhangi bir ek de almamışlar ve mekmak eki gel getiremediğimiz için, gelmediği için bu sözcüklere, bu sözcükler isim köküdür. Fiil kök neymiş bakalım. İş, oluş veya durum bildiren köklere fiil kökü denir. Fiil kökleri mek, mak, mastar ekini alabilen köklerdir. Hemen getirelim. Gelmek. Bakın mastar ekini getirdim. Okumak, mastar ekini getirdim. Yapmak, mastar ekini aldı sözcüklerim. O halde ben bu sözcüklere fiil kök diyebilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi eklere geldik. Ekleri de arkadaşlar iki ana başlık altında göreceğiz. Bir, isim çekim ekleri ve daha sonra iki diyeceğiz yapım eki arkadaşlar. Bakalım isim çekim eklerinden başlayalım. Kelimenin biçimini değiştiren, anlamını dolduralım. Anlamını değiştirmeyen, değil mi? Değiştirmeyen eklerdir. Eklendiği sözcüğe yeni bir anlam kazandırmazlar arkadaşlar. Yani çekim ekleri kelimelerin diğer kelimelerle bağ kurmasını, kelimelerin cümlede görev almasını, halini, sayısını, zamanını belirtir. Ama anlamını değiştirmiyorlar. Birazdan ee, detaylı göreceğiz zaten. Çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Hal eki, çokluk eki, iyelik ekleri ve soru ekleri olarak dört ana başlık altında göreceğiz isim çekim eklerini. Hal, hal durum eklerinden başlayalım. İsimlere belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma anlamı katan eklerdir arkadaşlar. Belirtme ekini i ekiyle sağlıyorum. Yönelmeyi e ekiyle, bulunmayı d ekiyle ve ayrılmayı da den ekiyle sağlıyorum. Hadi şu örnek cümleleri birlikte dolduralım. Ev temizledi. Ne diyelim? Ev i temizledi diyelim mi? Yani i belirtme hal ekini getirdik mi? Getirdik. Arkadaşlar bakın burada eylemden etkilenen varlığı bildiriyor. Bakın. Eylemden yani temizlemek eylem, eyleminden etkilenen varlığım ne? Ev değil mi? Bakın evi belirttik biz burada değil mi? Belirtme Hal eki. Ev döndü. Ne diyelim? Eve döndü diyelim mi? Yani yönelme hal ekini aldı mı? Evet. İsimlere getirilen A, E ekleriyle yapılıyor arkadaşlar yönelme hal ekleri. Cümledeki ismin kime, neye, nereye doğru yöneldiğini gösterir. Bakın fiilim ne? Dönmek. Nereye döndü? Eve döndü. Bakın eve bir yöneliş var. Yönelme hal eki. Ev oynuyordu. Ne diyelim? Evde oynuyordu. Eylemin yapıldığı yeri bildirir. Eylem nerede gerçekleşiyor? Oynama eylemi nerede gerçekleşiyor? Evde gerçekleşiyor. Bakın evde bulunuyor. Bulunma hal eki. Ev taşındı. Ne diyelim? Evden taşındı diyelim mi? Diyelim. Sözcüğü arkadaşlar bakın cümlede çıkma, uzaklaşma anlamı veren eklerdir. Yükleme hangi soruyu soralım? Yükleme nereden, kimden sorularına yanıt verir. Soralım. Nereden taşındı? Evden taşındı. Bakın evden ayrıldı. Ayrılma hal eki diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi geldik iyelik eklerine. Arkadaşlar iyelik eki, diğer ismiyle aitlik eki. İsimlere gelerek eklendiği ismin kime ya da neye ait olduğunu, olduğunu bildiren eklerdir arkadaşlar. Bakın örnek üstünden gidelim. Araba sözcüğü. Hadi ekleyelim iyelik ekini. Arabam. Kimin arabası? Benim arabam. Kişisi ne oluyor arkadaşlar benimin? Birinci tekil iyelik oluyor değil mi? Araban. Kimin arabası? Senin araban değil mi? Seni, senin. Ne oluyor kişisi? İkinci tekil iyelik oluyor. Arabası. Kimin arabası? Onun arabası değil mi? Ne oluyor? Üçüncü tekil iyelik oluyor arkadaşlar. Arabamız. Kimin arabası? Bizim arabamız. Ne oluyor? Birinci çokluk iyelik oluyor arkadaşlar. Arabanız. Kimin arabası? Sizin arabanız. Ne oluyor? İkinci çokluk iyelik oluyor. Arabalar değil mi? Kimin arabası? Onların. Üçüncü çokluk iyelik eki oluyor arkadaşlar. Evet.
Uyarımız var bununla ilgili. İyelik eki olan i ile belirtme hal olan i ekini karıştırmamalıyız arkadaşlar. Bakın iyelik eki olan i de belirtme eki olan i de e, birbirinden ayırmak gerekiyor. Bakalım evi satılmış. Nasıl anlayacağız peki? İyelik eki olan i mi, belirtme hal eki olan i mi? Bakın burada da bir i var, burada da i var. Evi satılmış, evi aldı. Hangisi iyelik, hangisi belirtme hal eki olan i, onu görelim. Arkadaşlar eğer onun kelimesini getirdiğimizde cümleden önce, bakın anahtar sözcüğüm onun. Eğer onun sözcüğünü getirdiğimizde anlamı olumlu olursa iyelik, olumsuz olursa belirtme hal eki. Olumsuz olursa. Bakalım. Evi satılmış. Onun getirelim. Onun. Onun evi satılmış. Tutarlı bir cümle mi? Evet. Demek ki bu i hangi i? İyilik eki olan i. Evi al. Onun evi aldı. Oldu mu? Evi aldı. Bakın belirtiyor. Bir şeyi belirtiyor. Ne diyeceğiz? Belirtme hal eki diyeceğiz. Bu i için. Arabası arızalandı. Hemen getirelim. Onun sözcüğünü getirelim. Onun arabası arızalandı. Tutarlı bir cümle mi? Evet, tutarlı bir cümle. Demek ki buradaki i hangi i? İyilik eki olan i. Arabayı tamir ettiler. Onun arabayı tamir ettiler. Oldu mu? Arabayı belirttiğim bir isim var değil mi? Bir nesne var. Arabayı tamir ettiler. Belirtme hal eki. Yani onun sözcüğüyle anlayabilirim arkadaşlar. Sözcüğü ekim, iyelik ekimi, belirtme hal ekimi olduğunu. Evet, gelelim çokluk ekine. İsimlerin sonuna gelerek onlara çoğul anlamı kazandıran ektir. Larlar ekleri getirilerek yapılır. Örneğe bakalım. Defterleri, kitapları çantanıza koyun. Burada arkadaşlar defterler ve kitaplar derken birden çok anlamı kattığı için çokluk eki olarak nitelendireceğiz. Ekim neydi? Larlar. Çokluk eki neymiş o halde? İsme gelen çekim eklerinden biriymiş arkadaşlar. Soru ekine bakalım. Türkçe'de soru eki mı, mi, mu, mü ekleridir. Kendinden önceki kelimelerden ayrı yazılır arkadaşlar. Bakalım gelecek miydin? Soru eki değil mi? Peki soru eki neye gelmiş? Fiile gelmiş değil mi? Sen misin? Bakın mi, Nedir? İsme gelmiş soru ekidir arkadaşlar. Yani bunlar bir çekim ekidir. Evet, şimdi yapım eklerine geçiyoruz. Bakalım yapım ekleri neymiş arkadaşlar. Eklendiği sözcüğün anlamını, yapısını ve bazen de türünü değiştiren ve ondan yeni sözcükler türetmeye yarayan eklere denir. Bakalım sözcüğüm kitap. Diğer sözcüğüm de kitaplık. Arkadaşlar bu iki kelimeye bakalım. Buradaki kitaplıktaki lıka ben yapım eki diyeceğim. Yapım eki diyeceğim. Neden? Çünkü sözcüğüm kitaplık eki getirerek sözcüğümün türünü değiştirmedim mi ben? Hatta şöyle düşünelim. Hadi bir resmedelim. Kitap dediğinde aklına şöyle bir şey beliriyor mu? Kapağı olan, değil mi? İçinde yazıları olan. Peki kitaplık dediğinde içinde rafları olan bir dolap canlanıyor mu gözüne, gözünün önüne? Bir resim geliyor mu? Yani kitap dediğinde başka bir görüntü, kitaplık dediğinde başka bir görüntü geliyor. Yani lık eki sözcüğümün türünü değiştirdi mi? Değiştirdi. Anlamını değiştirdi mi? Değiştirdi. O halde lık eki yapım ekidir arkadaşlar. Yani bakın zihnimize canlanan resim değişti. Kitaplar deseydik peki? Kitaplar. Zihninde birden çok kitap belirdi mi? Belirdi. Yani sadece miktarında bir değişim yaşandı değil mi? Yani sözcüğün türünde komple bir değişim gerçekleşmedi. Bakalım yapım eklerinin türlerine bakacağız. Fiilden fiil yapan ek. Arkadaşlar fiil soylu kelimelerden yeniden fiil yapan eklere denir. Bakalım nasılmış? İşim kökte arkadaşlar. Önce kökü bulacağım. Sözcüğümün kökü ne? Güldür. Gül mü? Evet, gülmekten değil mi? Fiil kökü. Güldür. Güldürmek diye bir şey var mı? Var. Bakın mastar ekiyle deniyorum. Güldürmek. Bu da fiil. Yani dür, eki, dür eki için şunu diyebilir miyim? Fiilden fiil yapan ek. Fiilken fiil olmaya devam ediyor. Bakın. Görüş. İşim kökle önce kökü bulacağım. Köküm ne? Görmek. Fiil mi? Evet. Görüş. Iş, iş ekini aldı. Yani ben bu ış, iş, uş, üş ekine ne diyeceğim? Görüşmek diye bir şey var. Fiilden fiil yapan ek diyeceğim. Gülümse. Sözcüğümün kökü ne? Gül değil mi? Gülmek. Fiil. Gülümse. Bakın fiilken gülümsemek diye bir şey var. Yani fiilken fiil yapan ek diyeceğim arkadaşlar. Bakalım fiilden isim yapan eklere, fiil kök veya gövdelerine gelerek isim yapan eklere denir. Burada arkadaşlar köküm fiil olacak. Sözcüğümün köküne düşünce.
Düşünmek olabilir mi? Olabilir. Fiil. Düşünce. Bakın fiilken düşüncemek diye bir şey var mı? Yok. Fiilken isim oldu. Yani C'ye fiilden isim yapan, yapan ek diyebilirim. Sözcüğüm ne? Böl. Bölmekten geliyor değil mi? Fiil bölge oldu. Bakın fiilden isim oldu. Bölgemek diye bir şey var mı? Yok. O halde G'ye ne diyeceğim? Fiilden isim yapan ek diyeceğim. Sözcüğüm yığın. Köküm ne? Yığ değil mi? Yığmak bir fiil. Yığınmak diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Yani fiilken sözcüğüm isim oldu. O halde ben ne diyeceğim? Fiilden isim yapan ek diyeceğim. In, in, iç. Evet, isimden isim yapan eklere bakalım arkadaşlar. İsim kök veya gövdelerine eklenerek yeni bir isim gövdesi oluşturan eklerdir. Bakalım sözcüğümün kökü ne? Kömürlük. Sözcüğümün kökü ne? Kömür. İsim değil mi? İsim. Lık, lik. Yani kömürmek diye bir şey var mı? Yok. Kömürlükmek diye bir şey var mı? Yine yok. O halde lük eki de neymiş? İsimden isim yapan ekmiş arkadaşlar. Türkçe. Sözcüğümün kökü ne? Türk değil mi? İsim. Evet. Türkçemek diye bir şey var mı? Hayır. Yani isimden isim yapan ek diyebilirim C, Ç için. Yaşıt. Yaş isim değil mi? Bu ıslak olan yaş anlamı değil yalnız. Bakın yaş isim. Yaşıtmak diye bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Yani isimden isim yapan ek diyeceğim ıt için. Evsiz. Ev isim mi? Evet, evmek diye bir şey yok. Evsizmek diye bir şey var mı arkadaşlar? O da yok. Yani isimden isim yapan eki diyebilirim sız eki için. İsimden fiil yapan eklere bakalım. İsim köklerine veya gövdelerine gelerek onlardan fiil türetir. Bakalım. Sula, yaşa, azımsa, rahatla. Örneklerimi inceleyelim bakalım. Sulanın kökü ne arkadaşlar? Su mu? Sumak diye bir şey var mı değil mi? Su, su. İsim arkadaşlar. Sulamak diye bir şey var mı? Var. Yani isimken ne oldu sözcüğüm? Fiile dönüştü değil mi? Yani la ekine ben ne diyeyim o halde? İsimden fiil yapan ek diyeyim. Sözcüğümün kökü ne? Yaş yine. İsim. Yaşamak diye bir şey var mı? Var. O halde ne diyeyim buna? İsimden fiil yapan ek diyeceğim. Şuna bakalım arkadaşlar. Azımsa. Sözcüğün kökü ne? Az değil mi? Az isim.
Azımsamak diye bir şey var mı? Var. O halde sözcüğüm isimken fiil oldu mu? Oldu. İsimden fiil yapan ek diyeceğim. Sözcüğümün köküne rahat, rahatmak diye bir şey var mı? Yok. Sözcüğüm isim ama rahatlamak diye bir şey var. Yani isimken neye döndü? Fiile döndü. İsimden fiil yapan ek diyeceğim arkadaşlar. La eki için. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örneğim var. Onlara bakalım birlikte. İsterseniz siz buraya geldiğinizde videoyu dondurun. Sözcükleri teker teker inceleyin. Daha sonra doğru olup olmadığını e, kontrol edebilirsiniz videodan. İnceleyelim bakalım. Sözcüğüm ne? Su. İsim mi? Evet. Yazalım buraya. İsim. Susa. Susamak diye bir şey var mı arkadaşlar? Var. Yani isimden fiil yapan ek diyeceğim değil mi? Sözcüğü inceleyelim. Yazı, yaz. İsim değil mi? Yaz, yazmak. E, pardon, fiil değil mi? Yaz, yazmak bir eylem değil mi arkadaşlar? Evet. Fiil diyeceğim. Yazı, yazımak diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O halde fiilden isim yapan ek diyeceğim değil mi? Kaçır, kaçmak bir fiil mi arkadaşlar? Evet, hemen yazalım. Fiil. Kaçırmak diye bir şey var mı? Var. Yani fiilden fiil yapan ek diyeceğim. Bencil. Bakalım sözcüğün köküne ben değil mi arkadaşlar? İsim, pardon, fiil yazıyorum, hemen silelim. İsim. Bencilmek diye bir şey var mı? Yok. Yani isimden isim yapan ek olacak. Cıvıltı. Cıvıl isim arkadaşlar. İsim. Cıvıltmak diye bir şey var mı? Hayır. Yani isimden isim yapan ek oldu. T eki de. Eğlence. Sözcüğümün köküne eğlen arkadaşlar. Fiil değil mi? Eğlenmek bir fiil. Eğlencemek diye bir şey var mı? Yok. Yani fiilden ne oldu? İsim oldu. C eki fiilden isim yapan ek. Koku. Kokmak fiil mi? Evet. Fiil. U geldi. İsim oldu mu? Kokumak diye bir şey var mı? Yok. Yani fiilden isim yapan ek diyeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar çekim eklerini ve yapım eklerini bitirdik. Şimdi sözcük yapısına geldik. Bakalım sözcük yapısı neymiş? Sözcük yapısını üç ana başlık altında inceleyeceğim. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük olmak üzere. Basit sözcük arkadaşlar çekim eki alabilirler. Şart değil, alabiliyorlar. Ama asla yapım eki almazlar.
Bakalım masa. Herhangi bir çekim eki de yok, yapım eki de yok değil mi? Şartım ama yapım, yapım ekinin olmaması. Koş, sus. Bakın bunların hepsi basit sözcüktür. Kardeşinin gözleri renkliydi. İnceleyelim. Göz. Göz kök değil mi arkadaşlar? Kök. Gözler. Çokluk eki var mı? Var. Çokluk eki neydi? Bir çekim ekiydi değil mi? Bak çekim eki almış. Gözleri. Kardeşinin gözleri. Bu ne ek arkadaşlar? Onun gözleri. Bakın. İyelik eki değil mi? İyelik eki. İyelik eki neydi? Bir çekim ekiydi. Yani bu sözcüğümde iki çekim eki var. Ama yapım eki var mı? Yok. O halde bu sözcüğüm ne arkadaşlar? Bu sözcüğüm basit bir sözcük. Basit sözcük. Türemiş sözcük. Yapım eki almış sözcüklerdir. Saygılı. Bakın saymaktan saygı. Selamdan selamlaşmak. Yapım eki almış sözcükler. Yani türemiş sözcüklerdir. Gözlükçünün yanında çalışıyormuş. Bakalım. Gözlükçünün. Sözcüğümün kökü ne? Göz değil mi arkadaşlar? Göz, kök. Gözlük. Bakın ne demiştik? Zihninize bir resim canlanacaktı. Göz dediğimizde bir organ belirmiyor mu gözünüze? Evet. Peki gözlük dediğinizde göze takılan e, bir cisim değil mi? Bir araç. İkisi birbirinden farklı şeyler değil mi? Yani lık eki yapım ekidir diyebilir miyim? Derim. Yani bu sözcüğüm yapım eki almış bir sözcük mü? Evet. O halde bu sözcüğüm yapısına göre nasıl bir sözcük? Yapıs- yapısına göre türemiş bir sözcüktür. Peki geldik birleşik sözcüğe. İki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu yeni bir e, yeni sözcüklerdir arkadaşlar. Bakın iki, en az iki sözcük bir araya gelecek. Saman yolu, uyur gezer, ayakkabı, en az iki sözcükten yeni bir sözcük türetilmiş. Kardeşim ayağını sıkıştırınca gözyaşı döktü. Birleşik sözcük hangisi burada? Gözyaşı değil mi arkadaşlar? En az iki kelimeden ortaya çıkmış bir sözcük. Evet, yapısına göre sözcükleri de arkadaşlar bitirdikten sonra e, örnek sorular var. Bunları çözelim isterseniz birlikte. Yukarıdaki kelimelerden hangisinin kökü isimdir? İnceleyelim.
Önce köke bakalım. Vatan değil mi? Vatanmak diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. İsim değil mi? Ölçü. Sözcüğümün kökü ne? Ölç değil mi? Bakın öl değil, ölç. Çünkü sözcüğüm ölçü, ölçten türemiş. Ölç, fiil değil mi? Ölçmek, fiil. Sayı, saymaktan türemiş. Saymak bir fiil. Görüntü, görmekten türemiş. Görmek bir fiil arkadaşlar. Hangisinin kökü isim? Vatandaşın kökü isim. Seçim, saygı, bank, bakıcı, bankacı. Bu sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir kökten türemiştir? Hadi inceleyelim yine. Seçim, seçmekten seçim değil mi? Fiilden türemiş. Saygı, saymaktan saygı yine fiilden türemiş. Bakıcı, bakmaktan bakıcı yine fiilden türemiş. Bankacı, bankadan türemiş arkadaşlar. O da isim oluyor. Yani bankacı diğerlerinden farklı. Evet, bu cümledeki altı çizili sözcük hangi yapım ekini almıştır? Bakalım. Yani fiilden isim yapım ekini mi, fiilden fiil yapım ekini mi, isimden isim yapım ekini mi, yoksa isimden fiil yapım ekini mi almış? Sözcüğün bakalım. Kitap her şeydir, dosttur, sırdaştır, kocaman bir dünyadır. Evet, önce işim kökü bulmaktı dedik. Sır, isim mi arkadaşlar? Sırmak diye bir şey var mı? Yok. Sır, isim. İsimden ne olmuş? Sırdaş. Sırdaşmak diye bir şey var mı? Yok. Yani isimden isim olmaya devam etmiş. O halde daş ekine ne diyeceğim? İsimden isim yapan ek diyeceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Örnek sorulardan ee, sonra. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.